Dadaşım ben, kartal bakışlı, Nene hatundur soyum, mağrursa bugün Erzurum, huzur içindeyse Aziziye benim eserim. Allah'a dayanır her işin başı, önce vatanım derim. Antepliyim ağam, Şahin derler adıma, mirastır bana yüreğimdeki kurşun. Mavzer mavzer duruşumla eroğlu erim, toprağından alırım ekmeği aşı, önce vatanım derim. Maraşlıyım ben edem, dağı deler bakışım, dedemdir sütçü imam, acıyı bal eyleyen menziledir seferim. Yüreğimle beslerim kurdu kuşu, önce vatanım derim. Gakkoşum ben Elazığ'dan, çayda çıraya sinmiştir asaletim. Efkar efkar üstüne söylenen türkülerle beraberim. İnletirim dağı taşı, önce vatanım derim. Yozgatlıyım ben kardeş, yiğidin arman olduğu yerden. Çatlasa da ayazdan ellerim, olmasa da başımı sokacak bir göz yerim, bırakırım telaşı, önce vatanım derim.
Trabzonluyum uşağım. Engin denizlerde hür, ormanlar gibi gümrahım, kuş uçmaz, kervan geçmez yerlere damlar alın terim. Doğar üstüme hürriyet güneşi, önce vatanım derim. Aydınlıyım ben efendim. Bir adım zeybek. Kılıç kalkandır kanımı kaynatan. Nereye dilerse kıratım, oraya giderim, keserim dünyaya alışverişi. Önce vatanım derim. Ankaralıyım oğul, seymenim ben. Şah damarındayım yurdun, şehitlere borcumu canımla öderim. Aşkımdan tutuşur istiklal ateşi, önce vatanım derim. İstanbulluyum ben efendim, payitahtında yaşarım alemin. Benimdir ilelebet, Resulümün övdüğü şaheserim. Şahlanır içimde Fatih'in bir eşi, önce vatanım derim.